Alüminyum sektörü ile akademik dünyayı bir araya getiren, Türkiye'nin alüminyum dünyasındaki gelecek vizyonunu şekillendiren onuncu Uluslararası Alüminyum Sempozyumu'nun kıymetli düzenleyicileri, konuşmacıları ve katılımcılarını saygıyla selamlıyorum. Yurt dışında olmam nedeniyle katılımımı video kaydıyla gerçekleştirebiliyorum. Sunumumda yeşil dönüşüm bağlamında uluslararası alüminyum ticaretini değerlendireceğim. Sunum planıma kısaca değinmek isterim. Öncelikle alüminyum üretimi ve tüketimini, ardından dünya alüminyum ticaretini değerlendireceğim. Her şey gibi yeşile dönen ekonominin alüminyum sektörüne olası etkilerini değerlendireceğim. Sektör için yarattığı fırsatlar ve ihracatçılarımızın uyum sağlamasını gerektiren sınırda karbon düzenlemesini inceleyeceğim. İhracatta rekabetçiliğimizi korumak için atılabilecek adımlar ile sunumumu neticelendirmeyi planlıyorum. Bildiğiniz gibi alüminyum üretiminde gerekli ara mal olan alümina için günümüzde boksit tercih ediliyor. Üretimde boksit dışında kullanabilecek çok sayıda farklı kaynak da var. Bunlar arasında alüminyum içeriği nispeten yüksek kaynaklar olan kil mineralleri doğada bol miktarda bulunuyor. Ama bu kaynaklardan alümina üretimi en azından şimdilik ekonomik görünmüyor. U S Geological Survey'in rakamlarına göre dünyada boksit kaynakları elli beş yetmiş beş milyar ton arasında. Dünya işlenebilir boksit rezervlerinde yaklaşık otuz iki milyar ton olduğu tahmin ediliyor. E, toplam dünya boksit rezervinin yedi nokta dört milyar tonu Gine'de, beş nokta sekiz milyar tonu Vietnam'da, beş nokta üç milyar tonu Avustralya'da ve iki nokta yedi milyar tonu da Brezilya'da bulunuyor. M T A'nın araştırmalarına göre Türkiye'nin muhtemel ve mümkün boksit rezervi üç yüz altmış beş, görünür rezervi ise elli yedi milyon ton. Toplamda dört yüz yirmi iki milyon ton boksit rezervimiz var. Bunun altmış üç milyon tonu ise işletilebilir durumda. Yaklaşık bir birim alüminyum için, üretimi için iki birim alümina, iki birim alümina için ise dört birim boksit gerektiği dikkate alınırsa bu işletilebilir rezervlerle yaklaşık on beş nokta sekiz milyon ton alümina üretebileceğimiz söylenebilir. Dünya boksit üretimi son yirmi yılda yüzde yüz yetmiş bir, son on yıldaysa yüzde altmış beş oranında arttı ve iki bin yirmide bir önceki yıla, yani iki bin on dokuza göre yüzde beş artış yaşadık ve yaklaşık üç yüz yetmiş yedi milyon ton boksit üretildi dünyada. Bunun yüzde yetmişi ilk üç ülkede yoğunlaşmış durumda. iki bin yirmi boksit üretiminde Avustralya'nın payı yüzde yirmi sekiz, Gine'nin yüzde yirmi üç, Çin'in de yüzde on sekiz. on yıl içerisinde, son on yıl içerisinde boksit üretimini yaklaşık dört katına çıkardı Gine. iki bin yirmide bir önceki yıla göre de boksit üretimini yüzde yirmi beş oranında arttırdı. Keza Endonezya'da iki bin yirmi birde yüzde elli altı artışla e, yüksek bir performans sergiledi.
Türkiye son on yılda e, boksit üretimini yaklaşık yüzde seksen arttırdı ve iki bin yirmide iki nokta dört milyon ton e, boksit ürettik. E, iki bin yirmide dünya rafine alüminyum e, üretimi yaklaşık altmış yedi milyon ton. Dünya boksit rezervlerinin sadece yüzde üçü, boksit üretiminin ise yüzde on sekizi e, Çin'de olmasına rağmen rafine alüminyum üretiminin yüzde elli altısına tekabül eden e, otuz yedi milyon ton alüminyum e, üretimini e, gerçekleştiriyor Çin. Ve Çin'i e, bu alanda Rusya, Hindistan ve Kanada takip ediyor. Rafine alüminyum üretimi ton bazında son yirmi yılda yüzde yüz yetmiş dört arttı. Pazar yoğunlaşmasını ölçen e, Herfindahl-Hirschman endeksi var e, malumunuz. E, buna göre e, rafine üretim yoğunlaşması yüzde iki yüz doksan beş arttı. Bu endeks esasında dünyadaki tüm üretimin birkaç ülkede yoğunlaşmasının derecesini göstermesi açısından önem arz ediyor. Ee, sağdaki grafikte görebileceğiniz şekliyle e, diğer ana metallerle karşılaştırdığımızda e, alüminyum son yirmi yıl içinde üretim yoğunlaşması en çok artan metal olmanın yanı sıra üretimi de en çok yoğunlaşmış metal olarak e, göze çarpıyor. Alüminyum üretiminin yüzde elli altısını gerçekleştiren Çin, tüketimin de yüzde altmışını gerçekleştiriyor. altmış beş milyon ton alüminyumun otuz dokuz milyon tonunu Çin tüketiyor. Bunu takip eden ilk ülkede dört milyon tonla Amerika Birleşik Devletleri ve yüzde yedi paya sahip. Son yirmi yılda dünya alüminyum üreti, tüketimi yüzde elli dokuz artış yaşadı ve Türkiye'nin tüketimi ise yüzde elli bir oranında arttı. Ama iki bin yirmide alüminyum tüketimimiz bir önceki yıla göre yüzde dokuz arttı ve bir nokta bir milyon tona erişti. Ee, soldaki grafikte iki bin yirmide alüminyum sektörleri, alüminyumun sektörlere göre nihai kullanımını görüyorsunuz. İnşaat sektörü yüzde yirmi beş ile birinci sırada, onu yüzde yirmi üç ile ulaşım, yüzde on iki ile elektrik, yüzde on bir ile makine ve ekipman sektörleri takip ediyor. Sağda da altı ana metal üretim ve tüketiminde ilk üç ülkenin payını gösteren grafik var. Burada da alüminyum üretim ve tüketiminde tek ülkenin en çok pay sahibi olduğu ana metal olduğu gözleniyor. Çin hem en büyük alüminyum tüketicisi hem de en büyük üretici olarak ön plana çıkıyor. E, TradeMap'te iki bin yirmi bir rakam güncellemesi henüz devam ettiği için iki bin yirmi rakamlarıyla e, bu grafiği tanzim ettim. E, buraya bakarsak mavi sütunlar dünya toplam alüminyum ihracatını gösteriyor. Gördüğünüz gibi son yirmi yılda e, alüminyum ihracatı altmış dört milyar dolardan yüz altmış beş milyar dolara yükseldi. Türkiye'nin de dünya alüminyum ihracatındaki payı son yirmi yılda yüzde sıfır nokta beş seviyesinden yüzde bir nokta dokuza erişti ve iki bin yirmide pandemiden dolayı e, tüm dünyada alüminyum ihracat hacmi azalırken e, bütün bu zorluklara rağmen payımızı yükseltmeyi başarttığımızın da altını çizmekte fayda görüyorum.
<clears throat> Peki en çok ihracat gerçekleştiren ülkeler kimler diye baktığımızda ilk on ihracatçı tüm ihracatın yüzde elli üçünü yapıyor. iki bin yirmide Çin yüzde on beş pay ve yirmi beş milyar dolar ile en çok ihracat yapan ülke oldu. Onu Almanya, Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada sırasıyla izliyor. Türkiye alüminyum ihracatında on yedinci sırada. Dünyada en çok ihracatı yapılan mal grubu yüzde yirmi sekiz oranıyla işlenmemiş alüminyum. Onu saç ve levhalar takip ediyor. İthalat kısmına baktığımızda son yirmi yılda Türkiye'nin payının yüzde sıfır nokta yediden iki bin yirmi birde yüzde iki nokta bire yükseldiğini görüyoruz. Dünyada e, alüminyum ithalatının yüzde ellisini yine ilk on ülke yapıyor. E, rafine alüminyum üretiminde, tüketiminde ve ihracatında ilk ülke olan Çin, ithalatta ilk ülke e, olarak karşımıza çıkmıyor. Burada on dokuz milyar e, dolar ile Amerika Birleşik Devletleri en çok ithalat yapan ülke. Onu on beş milyar dolarla Almanya ve sekiz milyar dolarla Çin takip ediyor. Türkiye'nin alüminyum ithalatındaki sırası ise on altı. Dünyada en çok ithal edilen kalem de malumunuz işlenmemiş alüminyum olarak ön plana çıkıyor. E, TÜİK verilerine göre iki bin yirmide e, ihracatımız üç nokta bir milyar dolar. E, iki bin yirmi birde bu rakam yüzde altmış sekiz oranında arttı ve beş nokta iki milyar dolara yükseldi. E, iki bin yirmi birde yüzde otuz beşlik payla e, en çok çubuk profil ihraç ettik. E, ve saç levha, folyo ve külçe onu takip eden diğer ürün grupları. E, çubuk profil ihracatımız yüzde yetmiş dokuz artışla bir milyar yedi yüz seksen iki milyon dolara yükseldi. Saç levha ihracatımız da yüzde doksan beş oranında arttı ve bir milyar seksen milyon dolar oldu. Külçede neredeyse beş katına çıktı ve dört yüz yetmiş beş milyon dolara erişti. İhracatın değer olarak artışında miktar artışının yanı sıra tabii ki alüminyum fiyatlarının yükselmesinin de etkili olduğunu ifade etmekte fayda var. Ee, iki bin yirmi birde e, alüminyum ihracatı ortalama birim fiyatı e, üç nokta doksan yedi dolara yükseldi. Geçtiğimiz yıl bu üç nokta otuz dört dolardı. iki bin yirmi birde inşaat aksamı hariç ihracatı gerçekleştiren bütün ürünlerin birim fiyatları malumunuz yükseldi. İhracatımızın yüzde iki gibi küçük bir bölümünü oluşturan döküm e, yedi nokta doksan iki dolar ile en yüksek birim fiyatına sahip ihraç kalemimiz. Birim fiyatı en çok artan ise külçe oldu. bir nokta seksen sekiz dolardan iki bin yirmi birde üç nokta sıfır sekiz dolara çıktı külçenin birim fiyatı. Hurdanın da birim fiyatı yüzde elli dört oranında arttı ve bir nokta doksan dokuz dolara yükseldi. iki bin yirmi birde en çok ihracat yaptığımız ülkeler arasında Almanya sekiz yüz on üç milyon dolarla ilk sırada, Amerika Birleşik Devletleri üç yüz doksan iki milyon dolarla onu izliyor ve İngiltere'de üçüncü sırada. Gördüğünüz gibi ihracat yoğunluğumuz ilk on ülkenin yüzde yedisi Avrupa olmak hasebiyle yine Avrupa ülkelerine yarıdan fazlasını ihracatımızın Avrupa ülkelerine gerçekleştiriyoruz. <clears throat> İthalata baktığımız zaman da iki bin yirmi birde yaklaşık yüzde doksan dört artışla altı nokta altı milyar dolarlık bir ithalat gerçekleştirdik ve bunun neredeyse dörtte üçü külçeden oluşuyor. Onu saç levha ve hurda takip ediyor. <clears throat> iki bin yirmide külçe ithalat rakamımıza baktığımız zaman yüzde yüz on yedi artışla dört nokta bir, dört nokta yedi milyar dolara eriştiğini görüyoruz. Saç levha ithalatımızda altı yüz otuz milyon dolar. Burada da ise yüzde yüz otuz dört artışla beş yüz yirmi bir milyon dolarlık bir ihra-, ithalat gerçekleştirmiş olduk. Şimdi bugün dilimizden düşmeyen yeşil ekonomi, yeşil dönüşüm, aslında yıllardır süren, süre gelen müzakereler, anlaşmalar silsilelerinin bir neticesi. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi, Kyoto Protokolü, Bin Yıl Kalkınma Hedefleri, Sürdürülebilir Kalkınma Amaçları, Paris Anlaşması, yeşil ekonominin aslında temel taşları diyebiliriz. Bu taşların üzerine Aralık iki bin on dokuzda açıklanan Avrupa Yeşil Mütabakatı ile Avrupa Birliği yeşil dönüşümü aynı zamanda ekonomik bir büyüme stratejisi olarak açıklamış oldu. Biden'ın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olmasıyla Trump sonrasında Amerika'nın Paris Anlaşması'na geri dönmesi de iklimle mücadele konusunda ülkelerin karbon azaltım taahhütlerini yükseltmesine ve Avrupa'nın Fit for fifty five paketini açıklaması, yirmi altıncı Taraflar Konferansı geniş katılımlı şekilde gerçekleşmesi yeşil dönüşümün her alandaki tesir ve ivmesini oldukça arttırdı. <clears throat> Yeşil dönüşüm e, alüminyum sektörü için e, muhakkak fırsatlar yaratacak. Uluslararası Enerji Ajansı yeşil enerji dönüşümünün kritik minerallerin kullanım alanlarını genişletip talebini artıracağını belirtiyor. Ee, özellikle güneş panelleri, yoğunlaştırılmış güneş enerjisi, elektrik şebekeleri, elektrikli araçlar alüminyum kullanımını arttıran unsurlar. Paris Anlaşması kapsamında belirlenen hedeflere erişmek için elektrik şebekelerinin de genişlemesi bekleniyor. Bu yüzden kablo, tel ve biraz da transformerlarda kullanılan alüminyum ve bakırın yıllık talebinin iki bin kırka kadar iki katına çıkacağı tahmin ediliyor.
E, bakır elektrik ve ısı iletkenliğinin yüksek olması hasebiyle elektrik şebekelerinde malumunuz tercih ediliyor ama alüminyuma göre üç kat daha ağır ve maliyetli olduğunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. E, bu nedenle kimi durumlarda alüminyum malumunuz tercih ediliyor ve hafifliğinden ötürü alüminyumun genelde yer üstündeki hatlarda, kimi zaman da yeraltı ve sualtı kablolarında kullanılıyor. Sürdürülebilir kalkınma amaçları için gereken adımlar atılırsa iki bin yirmide dokuz milyon ton olan elektrik şebekeleri için alüminyum yıllık talebinin de iki bin kırka kadar on altı milyon tona çıkacağını öngörüyor çeşitli kaynaklar. Elektrikli araçlar çok kritik yeşil dönüşümde. Zira elektrikli araçlar geleneksel içten yanmalı motor modellerine göre iki ila dört kat arası daha verimli. Üstüne üstlük emisyonu yüksek petrol bazlı yakıtlara bağlılığı da azaltıyor. Ekranın solunda gördüğünüz grafikte orta ölçekte elektrikli araç ile konvansiyonel benzinli bir arabanın yaşam döngüsü boyunca çıkardığı emisyonları karşılaştırıyoruz. Elektrikli araçların yaşam boyu saldığı karbon konvansiyonel arabanın neredeyse yarısı kadar. Bu çarpıcı bir rakam. E, halihazırda da elektrik araç pazarı büyüyor. Yeşil dönüşümle bu büyüme ivme kazanıyor. iki bin onda on yedi bin adet e, dünyada elektrikli araç varken iki bin yirmide on milyonu aştı bu rakam. Ve yine sağdaki grafikte e, sütunlar içindeki yeşil kısım Çin'in elektrikli araç sayısını gösteriyor. Çin'in e, dört buçuk milyon elektrikli araçla birinci olduğunu görüyoruz. Avrupa üç nokta iki milyon ile onu takip ediyor. Ve sürdürülebilir kalkınma amaçları doğrultusunda eyleme geçilirse iki bin otuzda elektrikli araçların sayısı iki yüz otuz milyona yükselecek. Bir araştırma şirketi elektrikli araçlar için alüminyum talebinin de iki bin yirmi beşte iki nokta dört milyon ton, iki bin kırkta dokuz nokta dört milyon tona e, erişebileceğini tahmin etmekte. E, alüminyum yoğun bir araç toplam hayat döngüsü içerisinde enerji tüketimini yüzde yirmiye varan bir oranda azaltabiliyor ki bu karbon emisyonlarının yüzde on yediye varan azaltımı manasına geliyor. Bu yüzden yeşil dönüşümle araç başına kullanılan alüminyum miktarının artması bekleniyor. Bunların yanı sıra diğer ham maddelerin fiyat artışı da alüminyuma talebi arttırabilir. Mesela bugün pazarlanan elektrikli araçların yüzde doksanından fazlası verimliliği, kompakt boyutu ve yüksek enerji yoğunluğu sebebiyle sabit mıknatıs senkron motor kullanıyor. Bu da motor başına en az bir kilogram nadir toprak elementi gerektiriyor. Nadir toprak elementlerinin ham madde ve işleme süreçleri ise Çin'de yoğunlaşmış vaziyette. Buna ek olarak geri dönüşüm eksikliği, yüksek fiyat dalgalanmaları da tabii ki endişe yaratıyor. Nadir toprak elementlerinin yüksek fiyatlarına karşı indüksiyon motorlara geçişte alüminyuma talebi arttıracak unsurlardan biri olarak gündemde yerini koruyor.
<clears throat> E, fırsatların yanı sıra e, şüphesiz e, yeşil ekonomi, uluslararası ticaret açısından titizlikle ta- takip edilmesi gereken ve maliyet yaratan yeni uygulamalar da getiriyor. Avrupa Birliği iki bin otuza kadar bin dokuz yüz doksan seviyelerine kıyasla yüzde elli beş e, emisyon azaltımı e, hedefliyor. Bu Fit for fifty five dediğimiz unsur bu. Zaten e, Avrupa Birliği dekarbonizasyonu için iki bin beşten beri kendi içinde özellikle enerji yoğun sektörlerdeki firmalar için e, emisyon ticaret sistemini uyguluyordu. E, Komisyon E T S'nin A B dışında genişletilmesi olarak nitelendirilebilecek sınırda karbon düzenleme mekanizmasını, e, yani bugün S K D M dediğimiz e, duyuruyu Temmuz iki bin yirmi birde yaptı ve beklediğimiz gibi enerji yoğun olması sebebiyle e, alüminyum sektörü de S K D M'den etkilenecek ilk sektörler arasında. E, iki bin yirmide TÜSİAD'ın yaptığı bir çalışma e, hatırlayacaksınız. S K D M uygulamaya geçtiğinde karbonun ton başına fiyatının elli euro olması durumunda e, A B'ye ihracatın Türkiye'ye maliyetinin yıllık toplam bir nokta sekiz milyar euroya kadar çıkabileceğini hesaplamıştı. <clears throat> S K D M iki bin yirmi üç iki bin yirmi altı yılları arasında geçiş dönemi ve karbon emisyonu raporlama yükümlülüğünü öngörüyor. Bu geçiş döneminde piyasadan karbon emisyonuna ilişkin bilgilerin toplanmasını ve değerlendirilmesini hedefliyor. Mevcut planlamada sadece doğrudan karbon ayak izi yer alıyor. Değerlendirme sürecinde ise dolaylı karbon ayak izinin de sürece dahil olmasına yönelik karar alınabileceği öngörülüyor. Avrupa Birliği önemli bir ticaret partnerimiz olduğu için, hatta en önemli ticaret partnerimiz olduğu için ihracatçı firmalarımızın bu düzenlemeden ötürü bir kayıp yaşamamaları adına S K D M'ye hazırlıklı olmaları çok önem taşıyor. Bunu vurgulamak gerek. E, alüminyum sektörü karbondioksit emisyonlarına bir göz atarsak, e, sektör dünyadaki antropojenik emisyonların yaklaşık yüzde ikisine tekabül eden e, bir nokta bir milyar ton civarında sera gazından sorumlu. E, ve bu e, karbon ayak izinin yüzde doksan kadarı birinci üretim süreçlerinden kaynaklı. Zira birinci alüminyum üretim süreçleri malumunuz çok aşamalı ve enerji yoğun. Özellikle alüminanın elektrokimyasal indirgeme safhası e, enerji tüketiminin büyük kısmını oluşturuyor. E, şekilde de alüminyum üretim aşamalarının hangi kısımda ne kadar karbon emisyon salımı gerçekleştiğini görebilirsiniz. Alüminyum izabesi elektrik kullanımından ötürü karbon emisyonunun e, salımının en çok olduğu e, aşama. E, kömürden üretilen enerjinin e, yine karbon ayak izi yüksek. Dünyada iki bin yirmide birinci alüminyum izabesi için kullanılan enerjinin yüzde elli altısı kömürden geliyor. yüzde otuzu ise hidroelektrikten üretiliyor. Kömür karbon salımı için çok e, karbon salımını çok arttırdığından e, firmaların karbon maliyetini de arttıran bir unsur. Ve yine sağdaki pie chart'ta gördüğünüz gibi iki bin yirmi bir yirmide birinci alüminyum izabesi enerji tüketimini en çok yapan ülke Çin. Çünkü alüminyum üretiminde Çin biliyorsunuz göğüslüyor ilk sırada. E, ve enerji tüketiminde de yüzde elli sekizlik payıyla ilk sırada. Avrupa'da ise e, bu oran yüzde on üç. Çin'i Avrupa Birliği takip ediyor. E, grafikte Çin ve diğer bölgelerin birincil alüminyum izabesi için kullandıkları enerji kompozisyonlarını görüyoruz. Çin'in birincil alüminyum üretiminde kömür bazlı enerji kaynağının toplam üretimde kullandığı enerji içindeki payı yüzde seksen sekiz. Bu da ciddi ölçüde karbon salımı ve S K D M kapsamında ciddi bir maliyet anlamına geliyor. <clears throat> Avrupa'da üretilen alüminyum ton başına yaklaşık altı nokta yedi ton karbon salımı gerçekleştiriyor. Bu miktar Çin'de kömür bazlı elektrik kullanımından ötürü yirmi tona kadar varıyor. Enerjinin ve dolayısıyla enerji kaynağının birinci alüminyum üretimindeki kritik rolü hurdadan alüminyum üretimini ön plana çıkarıyor. Zira ikinci alüminyum üretimi birinci üretim için gereken enerjinin yaklaşık yüzde beşi ile mümkün. Alüminyumun teorik olarak ilk başlangıç özelliklerini neredeyse hiç kaybetmeden e, nihai bir e, şekilde geri dönüştürülebilmesi e, özelliği de ikinci üretimin cazibesini arttıran bir başka etken. Ve günümüze kadar üretilmiş tüm alüminyumun yüzde yetmiş beşine tekabül eden yaklaşık bir buçuk milyar tonluk kısmının e, geri dönüşüm sayesinde hala kullanımda olduğu tahmin ediliyor. Uluslararası Alüminyum Enstitüsü'ne göre iki bin on sekizde doksan beş milyon tonluk dünya alüminyum talebinin otuz bir milyon tonu geri dönüştürülmüş alüminyumundan karşılandı. Ve yine aynı enstitü Enerji Ajansı senaryolarıyla uyumlu olarak iki bin elli yılı patikasını araştırdı. Paris Antlaşması hedefleriyle uyumlu iki derece senaryosuna göre alüminyum sektörünün toplam emisyonlarını yaklaşık yüzde seksen düşürmesi gerekiyor. Uluslararası Alüminyum Enstitüsü artan talebe rağmen emisyon azaltımı sağlamak için elektrik dekarbonizasyonu, doğrudan emisyon azaltımı, geri dönüşüm ve kaynak verimliliği olmak üzere üç temel yol belirledi. E, ajans da, Enerji Ajansı da hedeflere ulaşmak için e, devletlerin zorunlu karbon emisyon e, azaltım politikaları izlemesi ve Ar Ge fonlamaları yapması, hurda toplama sistemini geliştirmesi, hurdadan üretimin arttırılması, birinci üretimden kaynaklanan emisyonların azaltımı için yeni teknolojilerin geliştirilmesinin önemli olduğunu belirtiyor. Nihayetinde e, güneş panelleri, e, yoğunlaştırılmış güneş enerjisi, elektrik şebekeleri, elektrikli araçlar gibi yeşil enerji dönüşüm teknolojilerinin alüminyumun kullanım alanlarını çeşitlendirmesi ve talebi arttırmasının beklendiğini ifade edebiliriz. Çin'in alüminyum üretiminde ciddi oranda kömür kullanıyor olması karbon ayak izini ve Avrupa Birliği'ne ihracat maliyetini arttıracak bir unsur.
İhracatımızın yarısından fazlasını yaptığımız Avrupa Birliği'ne ihracatta rekabet avantajımızı koruyabilmek için ihracatçıların düzenlemeleri takip etmeleri, karbon ayak izi ölçüm ve takiplerini yaptırmaları, düşük karbonlu üretim için yol haritalarını çıkarmaları çok önemli. E, yine Türkiye'nin alüminyum geri dönüşüm kapasitesini arttırması, geri dönüşüm teknolojisini geliştirmesi ve sertifikasyon süreçlerini işletmesi rekabet avantajını korumada kritik bir unsur. Yine e, ülkemizin A B'ye yakın olması, ulaşımdan kaynaklanacak karbon emisyonları açısından Çin'e karşı bir avantaj arz ediyor ve yeşil ekonominin sektör için getirdiği e, fırsat ve riskleri de e, birlikte değerlendirip bunlara da hazırlı olmak e, çok elzem bir husus olarak karşımıza çıkıyor. E, ben beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başarılı bir sempozyum diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.